Karabağ Zaferini duyuran basın mensuplarına teşekkür ettiler. Azerbaycan yaklaşık 30 yıl Ermeni işgali altında kalan Karabağ'ı 44 günde süren savaş sonrasında geri aldı. Bu süreçte Türkiye Azerbaycan'a her türlü desteği verirken basın mensupları da yaptıkları haberlerle yaşanılanları dünyaya duyurdu. Kars Antlaşması'nın 100 yılı etkinliğinde Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı ile Kars Ardahan Iğdır Kalkınma Vakfı Karabağ Zaferi sürecinde destek veren basın mensuplarına teşekkür etkinliği düzenledi.
Bütün Türkiyədə katkısı olmuş jurnalistlerimizin, yazarlarımızın, gazetecilerimizin, basın mensuplarının her birine dərin minnətdarlığımı bildirirəm öz adımdan, dövlətimin adından və təşəkkür edirəm. Sağ olsunlar.
Etkinliğe Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Reşat Mamadov, İstanbul Başkonsolosu Nermina Mustayeva, Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi, Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı Başkanı Profesör Doktor Aygün Attar, basın mensupları ve davetliler katıldı. Türkiye-Azerbaycan dostluğu bir model ve örnektir olgusuna vurgu yapıldı.
Kars Antlaşması önemlidir çünkü sadece Türkiye, sadece Azerbaycan için değil, aynı zamanda bölge ülkeleri için toprak bütünlüğüne riayet etmenin hukuki seneti oldu.
Karabağ Zaferini duyuran basın mensuplarına teşekkür belgesi verildi.
Şimdi cesaret ve güç veren, bize de iyi gelen.